Sen kimsin? Sen kimsin hayırdır? Hayırdır? Bugünlerde vek sokakta alıntı, bebekte salındı, uzaktan bakındık. Bugünlerde rap demetten bakımlı, patlaman yakındır, kafiyem sıkıldı. Rap amatör liginde basit çalımsın, sekiçildi sözlerin ritmi kaçırdın. Limanda kayıksın, fazla mı açıldın? Sahnede bayıksın, altına kaçırdın. Ah, biraz zamanım var, keyfini çıkarma, kendini müziğe sal. Uyağın arası dar, repozo faraya dal.
Naber yav?
Rapi kaçı aldılar, da faşo yaptılar. Bir sana taptılar, bir bana baktılar. Sana kapı açtım lan, böyle vahşisin aşit ya, bizim için ritim varsa ya. Öyle dalma uzaklara, kafanın içinde ne? Bu bir patlama. Tüm kazıklara, kafandaki yazıklara yazık, kafandaki yasaklara yazıp attım içine kazıp. Yalanın yanına sızıp ve bir de üstüne basıp, biraz da kendine kızıp, sokakta yok yere azıp. Yanında kıracak sazı, yerinde kaydedip cazı, sesin kesilsin diye değiştirir fazı. Maalesef alamaz sızı ve böyle kar yağar yazın, birkaç mezar kazında reklam olur nasıl? Hasetle top tutar mısın o an kafam bitik, bataryanın atarları kompleksine denk asıl. İş buysa bırak koşma, hep sonunda takla atacak bu hayat. Bırak koşma, hep sonunda takla atacak. İş buysa boşa yorulma, hep sonunda takla atacak bu hayat. Bırak koşma, hep sonunda takla atacak. Nitelikli, niteliksiz, bu densiz, bu bir densiz. Boğulmadı denizler sessiz, kalemimle ben mezürler gezdim. Satırımla resimler çizdim, ölüm gibi gerçek yarın ölür gibi. Ekin haklı, ekim haksız, peki kim kazandı yarın ölür kime? Nitelikli, niteliksiz, bu densiz, bu bir densiz. Boğulmadı denizler sessiz, kalemimle ben mezürler gezdim. Satırımla resimler çizdim, ölüm gibi gerçek yarın ölür gibi. Ekin haklı, ekim haksız, peki kim kazandı yarın ölür kime? Gerçekler inandırıcılığı kaybettiler gibi, günün büyük kısmını oluşturan bir rüya sanki, göz kapaklarımın arasında yarım santim. Yok, sorun yok. Sabahtan akşama kadar süren bir koşuşturmaca. Derinliğine hayatım ve harcanılan zamana. Tüm kadehler oyunda, akıllı olmak zorunda. Tüm bireyler mikrofonda, matematiğimi algıla. Bak hepsi devam etti şarkıya. Cesaretine şapka çıkan yenik düştü korkuya. Değişmeden geniş düşün, doğruları sorgula. Bazen tek bir amaç değiyor bütün hayatına. Sorunlarını rap diret lan ve bunda hep diret. Umursamak, önemsemek yarınlara tek bilet. Hayatımın zarafeti tecavüze uğramışken her şeyi siktir et dedim, kendime yardım et. Sansar sana göre fazla arabesk. Detone ses etme pes, dolaş gez kızları kes. İşte diyeceğimle delireceğiz. Arkadaşlarımla gerileceğiz. Biz en sonunda sevineceğiz ve her sokakta bilineceğiz. Sonunda sorunlarımı anlayan biri ben, ben bu biri, ben deliyim. Sonunda anladılar, sana çok saygısızlık yaptılar sandılar. Zor gününde sattılar bir de.
Yandan baktılar. Yalandan hayatının yalandan güvencesi var. Zaten rap yapmak kolay. Bir bak binlercesi var. Pilotu, polisi var. Balicisi, tinercisi var. Bir baktım ki ölüm gerçek. Bir bak habercisi var. Sevsen de sevmesen de iş yapıyor zaga. Sansi'nin sorunları var, Sansi sanki kakka. Çıkarlar konuşur olmuş ama bunlar şaka. Bu Salvo demasaka motherfucker. Bazıları güne başlar gece yarıları, yayınlanmayan sahneler, film araları. Çıkmazlarda kastedersen mal varlığım ve canıma, ben de sana kastederim, seni yaralarım. Olunca yaraların olayın ciddiyeti anlaşılır. Düşünmek belasından zor kurtardım başımı. Arkadaşlığı bitiren genelde zaman aşımı. Kahramanı kötüyü belirler basının yaklaşımı. Nişan alıp vurdu koydu uygulayan planları. Yüzünü görmemişken planları kuranların. Ölümsüz kıldı mı kendini büyük kralların. Kral köle tanımaz zamanın kuralları. Zayıf yönünü göstermeden tez toparlan. Kavgaya geldim görünmez arkadaşım Escobar'la. Üzücü gece kondulardan da disko barlar. Birçok doğru sözün cevabı diz kapağına. Gözleri yumdum, yarım aklım sabahın beşinde uykuya daldım. Ben ona baktım, o yolu aldı. Yalanlarım artık yarım, benim yok artık sol yanım. Madem sonu ölümdü yaşamının, o zaman esprisini ki yaşamanın. Tadını aldığım gün yaşamımın, yaşamadığım gün yaşamalıyım. Yapamadım gerçeği söylemek bazen kolay değil, yalan gerek. Yılan gelir ve en gerek. Yeri geldiğinde gitmek gerek. Yeri geldiğinde susmak gerek. Yeri geldiğinde konuşuruz elbet. Geri geldiğimde görüşürüz elbet. Farkına varmamış olsa da hala halkıma sordum ne içtiniz? Zamanında siz çok biçtiniz. Yürekleri ve sönük yürek. Yine gelirim ama şimdi gitmem gerek. Ölüme gidilebilitesi yüksek. Kader nükseder, aynada akseder yorgun bakışlarım. Bazen insanlar, bazen insanlar, bazen insanlar, bazen insanlar. Genelde insanlar tutarlılıktan uzak ve üzerinde alacakaranlık uzun süreyle. Şöyle düşününce gerçek nedir diye, gerçek bile anlık. Bu sanki planlı. Kendi alanından fazlasına göz diken ve işin kolayından başkasını görmeyenler kazandı. Genelde kazanırken bundan azaldı. Azaldı umutlarım, senin için zararlı bu. Sınırları koruyacak cesarete var artık. Çünkü meleklerin esareti zamanlı. Tam aklının değiştiği noktada yazandır bu. Kıskançlığın, alçaklığın şeytanını yak artık. O zaten yanardı gerçi, gerçekler palavra gerçi. Tarih yürür yalanla gerçi. O anı yakalar rapçi veyahut her neyse. Sonuçta emekçi. Temiz bir yürektir. Beyne Zulmeden karanlığın fiziksel etkileri, kapasiteni sınırlar olanlar, insanlar. Problemli zamanlar bunlar, sıkıntı zamanlar. Lan hakkımda sıkıntı yok bak, yan. Yan. Uykuya dalmana çeyrek kala basam, bu karabasan, rüyaya dalamasam, yarına varamasam, elime alamasam, kağıdı yazamasam, bir resim karalasam, aynı ilkokulda çizdiğimiz resimlerden, basit ama anlamı olan çizimlerden. Çünkü yapbozun parçası eksikse neden diye sormuyorsun. Dumanı alırken bulduğun toz elbette hayranlık olacak, kurduğun hayaller çok uzak olacak ve bir gün bir müzik markete girdiğinde duyacağın tek his hayranlık olacak. Birkaç yıla tek derdin harmanlık olacak. Benim evim o zaman da karanlık olacak. Çok önceden kabuk bağlayacak. <laughs> Evet, aynen öyle olacak. Stili tuttu galiba. Sagopa Kajmerit rap sikildi galiba. Mic çekin bu beatbox sigara çekti rapiniz. Çek boy diyemiz. Çok komiksiniz la siz, savaşa biz de gideriz. Eksik olmayız niga, bunu da böyle biliniz. Alt suratlı DJ tabiye biz işi biliriz. İşinin arkasında dursun, yüksek uçuşun olsun. Sözünü yazsın Efsun, şehre ayaz vursun. Edebiyatın üstadı, lirik mi çalıyorsun? Buralarda ayaz var, hatırlıyor musun? Goralayın bu rapleri, biz simit yiyoruz. İçimden geldi de yaptım, okey mi sus paçoz. Laf ebesi değil Sansar, işim mi yok benim? Dostlarımı alma benden, götünü sikerim. Bitiririz bu vekleri, attı tuttu fake'leri. Diskografin tek şarkı aynı tüm trackleri. Çalıştır aklı, akıl karıştır. Hem zanaat hem yarıştır. Köprüler yanar alevler. Şehri sardı var zebaniler. Yalan tebessümü yarım kalan yılanlar. Haram kılan krallar. Tedarikli gelir düşman her zaman. Geçti saflarımda ordular, gelen bulur cephaneyi. Bu girdiğin hayalete ve mistik. Gerçek dünyada var çok hortlak ve pislik. Metropol öyküleri, psikolojik savaş, psikolojik dalaş, buradan gelenleri araştırın. Herkesin var sabıkası, gücündür akıl kasın ve çokça sıkıntılı. Ayazlarda bekçi, beyaz giyenlerden değil rapçi. Birçok şey böyle çünkü öyle olduğu için. Sabit kanca. Sabit kanca. Sabit kanca.
Ya Sabit kanca gidersin anca. Efendi naber haberler senden, yeni bir bölümde bak yeniden ben anında yanıt soruları akıt. Kolaysa şu anda aklımı dağıt, anlarsın hangi sorunlar baki oyun var yani oynarız abi. Tamam bari ben ilerleyeyim abi. Tamam yani sen ilerle bir bari. Nasılsa bunlar dünyanın hali. Tabii ki bir yerde dünyada fani. Sanki dahi diyorlar da yani. Bilmiyorum ki nasıl yani, her şeyi bilsen de kap geliştir. Bir de hani kaderini şöyle değiştir. Nasılsa aklımda yok bir çelişki, bak orada da gözüme bir milyon ilişti dur. Mak yok cevabı bul. Kanalı batıracağım cevabı duy. Sabit kancada garip bir huy. Bunu da mı bildi bu olmadı ya. Adam nefes bile almadı lan. Bir dakika şu anda tam orada kal. Sen ne diyorsun lan küçük çakal? Kafamda düşünce oldukça bolca. Sen gelemiyorsun gidiyorsun anca. Aklında bilgisi oldukça çokça. Konuşacaksın anca elf ya da orkça. Sabit kanca bilgini harca. Kafan yanınca gidersin anca. Sabit kanca bu soruları harca. Kafan tabanca gidersin anca. Sabit kanca bilgini harca. Kafan yanınca gidersin anca. Sabit kanca bu soruları harca. Kafan tabanca gidersin anca. Kulaç kulaç gelip geçen hayatın ederin kaç damla gözyaşı kadar. Nehir gibi yaşam akan suyu aşan aşınmış yürekle yarına koşar. Sen de tam olarak bunu başar. Kimi kadim insan yanlış yaşar. Ölüm kadar umursamazsan hayatına her geçen gün yanlışa paşadır. Ama yaşatır hayat senin gibisini de, olması gerekenin tam tersine. Tak maskeni, bak keyfine, her şey sakin sakin. En büyük zafiyet güvenmek ve gülmek çoğu zaman en büyük hüner. Ateşim var bir de kılıcımı döven ve şansın dönerse kılıcına güven. Kusura bakma ama biz topu bulamadın. Şoförü kovamadın taklaya getiren. Bana bir dendendi kendini bitiren. Sonumuzu getiren, etimi çürüten, elimi kesen eli ben kesemedim bu neden. Kafayı yiyeceğim, kafayı yediğin gibi bu hayat dediğim gibi bir bunu bileceksin. Eceli arar eceli gecenin bir yarısı. Sokağa sakalı bırakırım ben o arada. Kendini bitiriyor insanların bir yarısı. Yasını nasıl tuttu yazılan o zaman. Toprağım bir uyan, benim gibi bir utan. Egomu seni tutan, egonu yere atan atımı batıya süremem orada batağa bat. Yalan atar hayat, yatağa yat. Zamanın anlayışsız olması. Hayat çok hızlı ve çocuk yok bir kornası ve noktası. Herkesin yok olması bir gün. Sorular sorulması. Ölümle dalga geçme soytarı. Oynar oyununu, kaderin çalımları. Boş verin rüyaları, bırakın kadınları. Önce siz bunu tanımlayın. Sonuçta aptal olma aslanım. Bakın her an altından değerlidir yakın yiter ömür gidersin takıl. Karanlığı yakın, aydınlığa çıkın, çakılmayın dibine, takıl. Sorunsuz hayatın bir noktada fire verir. Yanında kim var kim yok bir anda gidebilir. Veya tüm acıların bir anda bitebilir. Bugünü önemseyenler yarını iyi bilir. Yolu can sıkar, karalar yıkar alnını boş çıkar. Koşulan yere vardı mı kuşkular, sabahın tadı kalmadı uykular, ah uykular. Canı zor çıkar, kiminin paradır canı tak çıkar. Kiminin Zoradır hep yolu, üşür hep soğuk aşılar bunu kaçırır bunu gözü ama ayazın sonu ölüm. Kasvet dolu şehir affet onu, hasret dolu ona gece hisset bunu. Sesi titrer kelebekler gibi minnet duyarken hayatı için. Biçimsiz gelişir işin gidişi, sıkıntı bünyesi bitmiştir işi. Aklının içinde ikinci kişi, değişir zamanla kesildi fişi bak. Kafanda yarat bunu ki bu iyi değil ama deli gibi çökünce surat. Buraya da bırak da sokakta yapak. Tembel ve miskince şafakta yatak bırak. Çalışmak, dünyaya alışmak, oyuna karışmak, düzene sıkışmak, bir boka bulaşmak, sürekli yarışmak, yaşamın atışmak. Yalanla geçen zaman hep akışta, varoluşta var kurtuluşta, bana karışma. Karışma. Sonuçta kurtuluş yok oluşta. Duruşu bozuk oluyor, yapısı kapalı tabi kapısı kapalı. Hadi yalanı yakalım. Aha. Akar gider ömür son gelir be. Gerçek nedir öğrenince? Alem kimsenin olamaz. Pasta pay edilecek. Bu büyünün sözüyle yok ölenler dirilecek. Hip hop'un adını vererek, sürekli geriye gelerek, bir yandan ileri giderek, tüm emeklerimin sonunu görerek. Kimi acından ölerek, kimisi kafayı yiyerek, bir günlük şöhretlere bak, kelebeklerimi içine çek. Ölümü bekle ve geriye çekilecek direkt, samimiyetsiz köpek, hasetkar sinek. Her şutum direkte Hamit gibi, çoğaldı amip gibi, iradesiz yüreksiz suratlar etrafımda. Merhametsiz, sadakatsiz, anlayışsız, haysiyetsiz, elini erken açtı yerini bilmeyen kumarda. Bak hala Sansar yazıyor duvarda. Duvarda Sansi yazıyor, Sansar hala o varda. Ölümden de dönse bedenim, ruhum hep buralarda. Moruk dumanlı yollarında, ne varsa var sonunda. Moruk.
Sadece evime gidiyorum, 2 dakika rahat ver. İçimdeki şeytan diyor rapçi misin karar ver. Düşünüyorum bir yıldız olsam kollarımda fahişeler, fotoğraflar, çekimler, sonra muhabirler. Züğürt bir rapçiyken bile bu bana ağır geliyor. Ama hayalime kavuşmak için kovalıyorum. Orospular hatıra diye önümde domalıyor. Bu kadar çıkarcı ipnenin içinde bunalıyor. Herkesin bana sorduğu tuzak dolu sorular. Bana laf atan rapçilerin çoğunun yolu var. Savaş devam eder, anlamıyorum hit olmayan duygusuz ifade en boktan parçalarımdan. Bir beat için aşk yaşarsın, bence tam kaşarsın. 2004 eski günler, Olympos hatırlarsın. Benim tek muhatabım varsa fanlarım, geri kalanı umurumda değil. Kusura bakmayın. Çok yüksekken kaydettiğim raplerden medet umma. Şarkılarını dinlerken vokallerimi aramumla. Ara yolda vukuat ve alayı da karakolda. Bence bütün kızlar tavlanabilir. Para.